Anladım mı? Hayır. Affettim mi? Hayır. Ama öğrendim. Bazı ihanetlerin kime karşı olduğu, neyi koruduğuna bakmadan anlaşılmaz. Ben birini korumaya ant içmiştim. Rüyayı. Ferhat da birini korumuştu. Ya beni ya da onu. Belki ikimizi. O geceden sonra nefreti sırtıma palto gibi aldım. Ama nefret ısıtmaz, içten içe üşütür. Ve ben üşüdükçe taş kesildim. Şehrin üstüne yeni bir sabah dökülürken Akbey adını cebime koydum. Bu adı taşıyan adamların Ferhat'ı hangi köşede sıkıştırdığını, ona hangi kapıları gösterip hangilerini kapattığını öğrenmek zorundaydım. Çünkü bir dostun kanı sokağın taşına düşünce o taş hesap ister. Ara sokaklar, paslı merdivenler, depolar, sahil kenarındaki karanlık kulübeler, hepsinde aynı iz. Korku. Korku iz bırakır ama sahibini saklar. Ben o izi izledim. Bir yerde eski bir çay ocağı, arkada sarı perdeler, duvarda solmuş bir takvim. Adama Akbey dedim.